Yılbaşı güncellemesi geldi. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yılbaşı güncellemesinde size bir taktik göstereceğim. Mesela yılbaşıya özel olsun dedim. E, mesela gidiyorsunuz. Normal size göstereyim bir. Şu anda bir oyun kasıyor arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Şimdi ilk başta normalde evlere geliyorsunuz. Mesela bir tane geldim. Böyle girdim. Burada bir sürü ev var. Alabiliyorsunuz zaten. Bu evden şu evi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Tam bu eve. Evet, şu tik olan evi, bu evi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi böyle yapılmamış bir ev arkadaşlar. Tam yapılmamış bir ev bu. Şimdi içeriye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan koş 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 koş. Şimdi buralarda bir yerde bir duş olacak, tuş olacak arkadaşlar. Nerede? Dur bir onu bulayım arkadaşlar. Durun bir. Tamam, orada gördüm. Geliyorsunuz arkadaşlar. Hop, takıldım. Koşuyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Burada bir sürü şey var işte. Buradan böyle şeyler var mesela. Buradan şunu seçiyorsunuz. Şu anda seçemiyorum tabii. Süre var. on yedi, on altı, on beş. Size bu şeyi göstereceğim. Yani kendinize bir ev yapabileceksiniz arkadaşlar. Kendiniz zaten ev yapıp normalde biz buradan yapıyormuşuz ama kendinize buradan güzel bir ev yapabilir misiniz arkadaşlar? Şimdi ilk başta dediğim gibi şu evi seçiyorsunuz. Şu kısmı böyle, bunu seçiyorsunuz. Buradan böyle bir şey oluyor. Ee, sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arabalardan geliyorsunuz. Aşağı inin arkadaşlar. İnin, inin, inin. Sonra bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Buna biniyorsunuz. Binemedim. Tamam. Bununla buraları kazabiliyorsunuz arkadaşlar. E, e, ama no, kırabiliyorsunuz buraları. Ama normalde bildiğiniz gibi Brookhaven'da hiçbir yeri kıramazsınız. Mesela gidelim. Buradan mesela girelim. Sport Pops'a. Sonra gelelim. Mesela bir tane bu. Bu mesela. Bu, bu. Evet, hiçbir şeyi kıramıyorsunuz. Zaten kasaları da sadece patlatabiliyorsunuz ama tamamen asla kırılmıyor. O yüzden Tamamen asla kırılmadığından böyle şey yapabiliyorsunuz ama bu şey yüzünden, bu şey sayesinde, bu kepçe sayesinde böyle kırabiliyorsunuz. Şimdi biz bunu sonuna kadar kıracağız. Gel. Evet arkadaşlar, takıldı. Bu video yılbaşına özel arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan oturdum. Böyle sonuna kadar böyle kazıyorsunuz arkadaşlar. Ve kendinize bir ev oluşturacaksınız. Sonunuza, sonuna kadar bir kazalım. Şöyle hızlıca. Evet arkadaşlar. Şimdi Pro Roni'ye de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ab- iki kanalımı da abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok güzel e, videolar getireceğim. Roni oyunda da da Pro Roni'de de de. Şimdi bu takıldı. Şöyle tamam. Gidelim böyle. Bu kasayı da şöyle çıkartayım ben. Bu kasayı çıkartacağım ben. Evet arkadaşlar, buradan sildim, tamam. Şöyle gelelim. Böyle kas kas kaz. Kazıyorsunuz böyle sonuna kadar. En sonunda buraya bir ev yapacağız arkadaşlar. Buralar kazılmıyor. Şu bu kısımlar kazılmıyor. Ama bu kısımları böyle kazabiliyorsunuz. Gel sağ. Sonra şöyle kaz. Şöyle kazıyorsunuz ve bildiğiniz kendi evinizi yapabilirsiniz mesela. Böyle sonuna kadar kazalım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi evet arkadaşlar, ben şuradan geleyim. Oo. <laughs> Bin. Hoppa. Düştüm. Ya niye hep zıplıyor bu? Ben biniyorum. O zıplatıyor. Tamam. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şuradan geriye gidemiyorum ki ben. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar olmadı, o yüzden ben bir daha çıkarmak zorundayım. Tamam. Evet arkadaşlar, gidiyoruz derken bu oyun neden azıcık kasıyor ya?
Şöyle kazalım. Evet arkadaşlar, şu kısımları da alalım. Tamamen böyle hepsini alalım. Hop. Hoppala. <laughs> Takılıyor hep. Şöyle. Bu ne? Güneş mi batıyor? Evet arkadaşlar. Buralarda kazılmıyor. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Böyle kendinize böyle bir yer oluşturmuş oluyorsunuz. Mesela ben diyeyim ki böyle çantalardan bu var ya, kutuyu alıyorsunuz. Şuradaki kutuyu alıyorsunuz. Şimdi mesela girin böyle. Buradan kendi evinizi oluşturabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapayım diyeyim. Bir tane bundan alıyorum. Tamam. Şimdi böyle. Şöyle. Tamam, böyle. Böyle. Ben böyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Sonra bu kısmı olmadı. <laughs> Şunu şöyle. Evet arkadaşlar, sonra geliyorsunuz şöyle. Buradan mesela böyle yapalım diyeyim. Sonra böyle. Sonra böyle. Buradan böyle. Bak, destek sınırı diyor arkadaşlar. O yüzden aslında o yüzden böyle yapacaksınız. Şimdi ben buradan şeyi böyle az geldiği için buradan popstu popstup'u yeniden geliyorsunuz. Mesela şunu sileyim. Böyle sil sil. Şimdi böyle çok fazla yaptığımız için böyle olmuş arkadaşlar. Yoksa olmazdı. Hatta ben bu kısımları böyle lazerle kaplayacağım. Şöyle yapacağım. Bak yine destek sınırı diyor. Şimdi bir daha alacağım. Buradan başka bir şey alacağım. Mesela neyle kaplayabilirim? Mesela bunu alayım.
Destek sınırı diyor. Çok fazla kullandığım için böyle olabilir aslında. Çünkü ben çok fazla kullanıyorum. Böyle geleyim. Az kullanmam gerekiyordu. Buradan böyle. Şimdi ve evet arkadaşlar, siz böyle koya koya bir tane ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama bu videoda bir şey daha göstereceğim size. Şöyle ev kaldıralım. Gidelim. Hatta neden koşarak gidiyorum ki ben? Aa, bunlar mı geldi? Uy arkadaşlar, yılbaşı güncellemesi çok güzel. Ee, yeni araçlar geldi. Şimdi onları test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim. İlk başta ışınlanma yerine. Nereden git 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 git. Tamam, git git git. Hani sahil alanı var diyor. Ben oraya gitmek istiyorum da. O buraya yakın mıydı? Bak şurasıydı. Evet, oraya doğru bir gidelim biz. Nasıl, neyle gidebiliriz? Um, dur bir dakika. Ferrari benim burada mı? Evet arkadaşlar, <laughs> Ferrari'yi oyundan kaldırmışlar galiba. Şimdi otuz beş yapalım. Gönder. Kaykayımızla gidelim. Sahilde mi değiştirmişler? Evet arkadaşlar, sahilde de değiştirmişler. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Şöyle hatta çizgilerin arasından arasından gideceğim. Şöyle. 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 Böyle. Hızlıca koşalım ki daha hızlı gidebilelim. Burada bir şey yazıyor. Yeni mi yapmışlar bizim sahili kaldırıp? Ne yazıyor burada? John Beans is tamam. Şimdi bundan çıkalım. Gelip güzel bir tane şey alalım. Aslında Ferrari buradaymış. Şimdi burada bir sürü şey var. Ben şu kırmızıyı beğendim. Konumda ortaya açılmıyor mu?
Ve burada açılabiliyor mu? Affedersiniz, ışık azıcık şey oldu. Ben şöyle yapayım. Şimdi şuradan bu değil. Buraya oturalım ve şimdi böyle süre de biliyormuşuz. Maksimum kaçız? yetmiş. Şimdi yetmiş yapalım. Abi bu yılbaşı güncellemesi güzel olmuş ya. Nereye gidiyorlar bunlar? Burada bir şey, bir tuş var. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bir şu gemiye bir bakmak istiyorum ben. Bu gemide ne yapıyor? Kimse var mı? Kimse yok gemide. Başka çıkabiliyor muyuz? Hoppa, çıkamıyoruz. Şimdi yüzeceğim. Yüzemiyormuş, koşuluyormuş. Neyse buradan. Böyle adamın gemisini böyle alırlar işte. <laughs> Şimdi gidelim. Buradan hatta bu mu vardı? Şunu bir deneyelim. Konumda ortaya açılmıyor mu? Ya bir şeye gitmem lazım arkadaşlar. Hızlıca koşalım. Basalım bir. Şuralarda bir yerde açılıyormuş. Bu gemi de çok büyükmüş. Bakayım burada açılıyor mu? Ya konumda ortaya açılmıyor mu? Deli etti bu konumda açılmıyor beni. Şimdi koş, koşalım. Şuradan. Şimdi gidelim arkadaşlar hızlıca. Oraya gittiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada da açılır yani, her yerde denedim. Ah, açıldı. Yanlış gemiyi mi seçtim? Doğru gemiyi mi seçtim? Abi bu çok iyiymiş ama. Geminin altında ne iş? Ne arıyorum ben? Ha, tamam. Şu kendimi göremiyormuşum. <laughs> Küçüğüm ya arkadaşlar. Küçük bir yavru kedi. Şöyle tamam geldim. O güzelmiş bu. Beğendim. Oh my god.
Oo. Değişikmiş. Abo bu deniz şeyleriymiş. Deniz polisiymiş. Şu anda galiba bir anda ses gitti arkadaşlar. Ben bir ayarlara gireyim. Yok, full. Ha bu şimdi gidiyorum. Bu güncellemeyi de gördünüz. Çok güzel bir güncellemeymiş. Şurada bir reset çekelim. <laughs> Selim Ege ile bir gün çekeriz arkadaşlar. Şu anda hala gitmedim. Ha? Böyle yaptığımda ses geliyor. Böyle yaptığımda ses gelmiyor. Ben reset çekmiştim. <laughs> Tamam. Şimdi buradan böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi geminin oraya da... Aa, bizim denizi değiştirmemişti. Pardon, şuradaymış. Ama biz bir adanın içindeyiz. Evet arkadaşlar, biz bir adanın içindeyiz. Biz normalde bir adanın içinde değildik arkadaşlar. Yılbaşı güncellemesi ben beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Yoksa beni ağlıyorum. Ne olur kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.